Merhaba sevgili yengeçler. Bugün 29 Kasım Cuma, Venüs günündeyiz. Bugün Ay yine Terazi burcunda ilerliyor ve sizin aileniz ve evinizle ilgili konular biraz daha öne çıkıyor bugün. Özellikle bir süredir zihninizi meşgul eden, aklınıza takılan bazı konularla ilgili aile üyeleriniz veya birlikte olduğunuz kişiyle bir araya gelebilir, bazı konuşmalar yapabilirsiniz. Bugün duygular biraz gergin olabilir ve gökyüzü yanlış anlaşılmalara müsait. Duygularınızı ve kendinizi ifade ederken daha net olmaya çalışın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 29 Kasım Cuma, Venüs günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen ay ilişkiler konusuna dikkat çekiyor. Bugün yine denge arayışı içerisinde olabiliriz. Dün akşam saatlerinde Ay, Uranüs ve Plüton'la gergin açılar içerisindeydi. Bu durum sabah saatlerinde de etkisini sürdürebilir. Ay öğlen 13.15'te Venüs'le kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Gün boyu ay boşlukta olacak. Son açısı da Venüs'le kare olduğu için özellikle gün boyu teraziyle temsil edilen güzellik, bakım, estetik gibi kavramlarda karşımıza bazı engeller çıkabilir. İlişkiler konusunda özellikle bayanlarla olan ilişkilerimizde de dikkat etmemiz gerekiyor. Yapacağımız diyaloglarda daha temkinli olmalı, anlayışlı ve sabırlı davranmaya çalışmalıyız. Özellikle güzellik ve bakımla ilgili işleri de bugün ertelemekte fayda var. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.